P K K kahrolsun! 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 P K K. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. P K K kahrolsun! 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 Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri! Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri! Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri!
Hazır ol! Bir, iki, üç.
Korkmaz ölmez bu şafaklarda yüzen olacak. Sönmeden yurdumun üstüne tüterle sonacak o be milletimin yıldızıdır parlar o benim, o benim milletimin.
Emre Salih Kösel.
Burada!
Astsubay Deniz Göçkün.
Burada!
Astsubay Muhammed Gürlek.
Burada!
Uzman Çavuş Haşim Dirik.
Burada!
Ve adını sayamadığımız tüm şehitlerimiz.
Burada!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Evet emniyet! Evet emniyet! Evet emniyet!
Dağlıca bölgesinde bu milletin kahraman evlatlarına haince bir pusu kurulmuş. Bu elim olayda on altı askerimiz rahmeti rahmana yürümüştür. Unutulmamalıdır ki bu vatanın her karış toprağı aziz şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış ve kıyamete kadar da şehit kanlarıyla sulanmaya devam edecektir. Şer güçler ve onların kahpe uşakları dün yapamadıklarını bugün de yarın da yapamayacaklardır. Bizler Gazi Emet Gençliği olarak haykırıyoruz ki bu aziz milletin karşısında olan Siyonistlerin, emperyalistlerin, kapitalistlerin ve onların taşeronlarının emelleri bu coğrafyada her zaman şehitlerimizin ve gazilerimizin ellerinde <clears throat> un ufak olmuştur ve olmaya devam edecektir. Gün birlik günüdür, gün yakarış günüdür, gün dua dua yalvarma günüdür. Gün Çanakkale'de, Kutulamare'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da olduğu gibi bir olma, dik olma ve ümmet şuuruyla hareket etme günüdür. İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in de söylediği gibi, bir zamanlar biz de millet hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz.
Bu şuurla bizler Gazi Emet Gençliği olarak bu duygu ve düşüncelerle bu vatanın sahipsiz olmadığını ve zulmün olduğu her yerde zulmün ve zalimlerin karşısında olacağımızı bir kez daha yüksek bir sesle haykırıyoruz. Ve buradan tekrar kahrolsun P K K diyoruz. Kahrolsun P K K, kahrolsun P K K,
kahrolsun P K K, kahrolsun P K K, kahrolsun P K K, kahrolsun P K K.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ya İlahel Alemin, bugün şurada şu bütün gençliğimiz olarak, bütün gençlik olarak, Emet gençliği olarak vatanımıza, milletimize, devletimize, imanımıza, ay yıldızlı bayrağımıza, ezanımıza, Muhammediyemize hain yapılan saldırılara karşı onları lanetliyoruz Allah'ım. Bunların ıslahı mümkün değil Allah'ım. Bunları lanetliyoruz Allah'ım. Bunları karşı, bunları kahru perişan eyle Allah'ım. Devletimizi, milletimizi, ay yıldızlı bayrağımızı, ezanı Muhammediyemizi, camimizi, cemaatimizi, bütün vatanımızı, ilçemizi, emetimizi ve bütün İslam topraklarını her türlü kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım.
Namın galibet. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Evet, buraya değerli katılımlarını gösteren Emet Emniyet Teşkilatımıza ve göreve gittiklerinden dolayı katılamayan jandarma kuvvetlerimize buradan teşekkür ediyoruz. Onlar için moral alkışı istiyoruz. Görevlerinde muzafferiyetler diliyoruz. Buraya katılın.
Vatan ölünmez, şehitler ölmez, vatan ölünmez, şehitler ölmez, vatan ölünmez, şehitler ölmez, vatan ölünmez.